Evet arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Döner Efsanesi'nin dördüncü bölümünü çekiyoruz. Hemen dükkanımıza bir bakalım. En son kibbeh ve kola makinesi almıştık.
Bardak.
Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Hemen kolaları doldur. Bunu yap, bunu yap, onu yap, şunu yap. Tıkı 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 tıkı.
Sorun değil.
Sorun değilmiş. O zaman hemen ver. Bu. Tamam. Hemen patatesimizi aldık. Ah, bu kibbe umarım iyi para veriyordur çünkü yedi yüz elli paraydı. Hemen şunu da yaptık arkadaşlar. Kola doldur. Şu patatesi al. Patates.
Daha yapmadım. Birazdan akşam buradan vidalar
<clears throat> Anam. Olmadı ya. Arkadaşlar e, ses için özür dilerim. Pişmedi, ne yapabilirim? Pıt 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 pıt. Arkadaşlar yeni serimiz P U B G olacak. Yani seri halinde değil de şey halinde olacak. Bölüm bölüm olacak işte. Bir şekilde olacak işte ya. Anam ikisinde kola kalmış. Bunu kola. Kola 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 kola.
Halledeyim de yoksa para bitecek.
Ben de bitiyorum. <laughs> Verdik hemen arkadaşlar.
Bana değil arkadaşlar.
Arkadaşlar ses için özür dilerim.
Gidiyor. Ama unutmayın ki
Ses için özür dilerim.
bize çıkardı beş yüz lira artı.
Alem işte ya.
Anlaştık.
Bıdı bıt. Bıdı bıt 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 bıdı bıdı bıt bıdı bıt bıt bıt. Anam döner. Abu. Abu. Piş çabuk piş çabuk piş çabuk piş. Lütfen çabuk piş. Lütfen çabuk piş. Lütfen çabuk piş. Anam. Al çabuk. Ay. Vallahi bitiyordu süresi. Ya malzemeleri az koydum.
Ya dilenciden nefret ediyorum ya. Parayı çalıyor resmen. Yani hırsız da var da. Ama o dokuz saniye. Hiç umurumda değil biliyor musunuz? Ver şunu parayı. Aa! <laughs> Yardımcı abime verecektim. Olmadı. Nedir? Hello. Başla güne. Oyunun Türkçesi de yok olduğu için. Ih, ih. Belim bir, bir ayağıma dolaştı ya. Öyle miydi o söz? Nereden bileyim ben ya.
Sorun değil.
Dol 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 dol. Hemen kibbehini al. Hemen şunları al. Sen de şunları al. Hemen şunu al. Oh, zengin olma yolculuğunda ilerliyoruz arkadaşlar. Zengin olacağız. Sipariş alacağız. Bu da pişti, bu da pişti. Çabuk çabuk çabuk. Şuna ver. Sonra dilenciye ver. O isteğini de değiştiriyor paşam. Ee, nefret ediyorum. Anam. Sen neden paramı çalıyorsun kardeş? Yazık değil midir oğlum bana? <laughs> Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam çok izliyorsunuz da yani neden abone olmuyorsunuz? Abonesiz hiçbir şey olmuyor ki. Sinirlenme abi, sinirlenme abi. Çabuk çabuk doldur şunu. Abo, abo. Keşke basbousa alsaydım. Neyse. Uuu, yanıyordu. Sen al şunu. Oh, zengin olma yolculuğunda ilerliyoruz yolcularımız. Zengin olmaya doğru ilerliyor arabamız. Ah. Emrinizdeyim. Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Ya bak ben şey anlamıyorum. Her şey suya batıyor ya. Suyu al böyle.
Ee, sessiz olacaklarını söylemişlerdi.
Arkadaşlar hemen şunu yapalım ya. Çok stres oldum.
Neyse gel benim işim var edelim.
Arkadaşlar ses için özür dilerim. Tekrar ve tekrar.
Tamam. Güzel çek ha. Yayınlansın. Ünlü olun. Ben de ünlü olurum.
Delireceğim. Cidden delireceğim ya.
Yo ben o işi yapacağım ama her şey yapacağım. Kamerayı kendim aldığımı biliyorum.
Ee, umarım e, sesten bir şey olmaz.
Editleri de ben sana yapacağım. Her şeyi ben yapacağım. Editleri de sana ben yapacağım.
Edit'i de yapacakmış. Bilmem neyi de yapacakmış.
Editörüm araç ver, benim internet editörüm.
İnşallah susar da
Bak sen ne benim yani
videomuzu çekebiliriz. Çekemiyorum şu anda resmen. Aha patates bitti. Patates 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 patates. Patates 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 patates. Ah yanıyordu yanıyordu yanıyordu. Al şunu.
Genelde bunlar tutuyor.
Kibbe bitti. Al şunu. Çok. İki döneri yetiştiremem biliyor musun? Ya o kadar şeyi şimdi mi geliyorsun ya? Aa yedi yüz elli oldu. Çok güzel. Dükkan. yedi yüz elli basbusayı almam lazım artık.
Ona bir parça basbousa verin. Sinirlerini yatıştırır.
Aldım gitti. Basbusa da aldım. Aa.
Tabii. Kaç parça basbousa istersiniz?
Kaç alabiliyorum? <laughs> İki alabiliyorum. Daha çok almam lazım benim bu basbusada. Baba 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 baba. Ay. Böyle kesmek sıkıcı değil mi? O zaman böyle kes.
Emrinizdeyim.
Kesemedim. Ses şu anda umurumda değil. Videomu çekiyorum valla. Gıcıklık olsa da. Anam. Anam anam anam. Döner isteyenlere hemen verelim. Kibbe kibbe.
Dört çocuk olan hayatın sayısını elde ediyor.
O zenginim. Zenginim. Basbusalarım olacak. Sinirlerini yatıştıracak. La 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 la. La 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 la. Arkadaşlar şunları hemen yapalım. Aha böyle de yaparım ki. Böyle de yap. Anam. Anam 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 anam. Anam. Bu ikisini çabuk ver. Zeka derler buna.
Tabii ki.
Kibbe vermişiz. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Bunları ver. Çocuk gözüyle hayal ediyor galiba. Çıkı çuku çıkı çuku çıkı çuku çuku çıkı çuku çıkı çuku çıkı çuku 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 çıkı. Allah. Al bakayım dönerini. Uyduruk uyduruk şeyler yapma. Mesela böyle. Ne oluyor ya? Ekran karardı. Şarj yirmi zaten. Aa, şarj azalmış. Şunun kolasını verdik, şunun dönerini verdik, şunun bilmem neyini verdik. Her şeyi veriyoruz ya. Zor.
Al şu bin beş yüzden ki.
Hadi sessiz olsanız biraz. Sessiz biraz, sessiz.
kırk dolar kaç para?
Sus sus. Ee, oyunumuza devam ediyoruz.
Gerçekten üzülüyorum yani. Hepsi gitti paranın yok ben yine parasız.
Fakir ya.
Değil mi ya?
Susun.
Bereketli. Tamam doğru.
Adam video çekiyor abicim, özür dileriz. Ben buraları keserim, sana edit yaparım.
Okey. Ama oyundayken sussaydınız bari. Neyine edit yapacaksın? Arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Kendisi konuşuyor, kendisi edit yaparım diyor. Böyle abi mi olur ya? Al şunu. Aa kimde? Şunu yapabilirim tek. Bunu da zor yaptım. Anam. Para, para. Uf. Ay zar zor topladım her şeyi arkadaşlar. Tekte iki yüz altmış para. Aa yine başladım. Çık çık çık. Markete gidecektim. Dükkan. Heh. Şimdi.
Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz?
Tabii.
Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz?
Tabii. Ee, bu kadar isterim kardeş. Yeter. Hadi bay bay. Başlıyorum. Yine. Başladık oyunumuza arkadaşlar. Sizce videolar çok uzun mu oluyor ya? İzlenmiyor galiba bu yüzden.
Emrinizdeyim.
Yani bu yüzden mi izlenmediğini bilmiyorum da.
Sokma bir yerlerine. Bütün parayı sokma bir yerlerine.
Hala sessiz olmuyorlar. Vallahi delireceğim.
Oo, bin beş yüz lira para oldu.
Vallahi delireceğim. Delireceğim. Yok parasına koymuş, yok bir şey yapmış. Al şunu. Al şunu. Dedi sen de terleme ya. Terlemediğin kalmıştı, onu da yaptın ya. Ama iyi para verdi. Şunları da yapıyor. Aa, ben bunu tam kesmeyi unutmuşum. Kola doldurmayı unutuyorum ya. İlk bu geldi. Şu patates de bir olsun.
Ne istersen.
Meyve suyun, kibbehin, meyve suların. Bu kola isteyen yok mu? Al sanki B. İki döner. Üçe çıktı. Dört olabilir. Üç döner. Zaten oluyor. Bile oldu bile. Al sana. Abo bunu vermedik. Bunu vermedik. Hırsız çok gıcık edici aslında ya. Gelecek de hoş gelmeyecek.
Zevkle.
Al sana ki B. Al sana bu. Al sana bu. En hızlı yaptığım siparişlerden biriydi bu.
Anlaştık.
Canlı, her gün heyecanlı. Özgün mahpap. Ama sadece kendini kandırdı. Lay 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 lay, ben susmak bilmem. Zenginim. Yakında mister Beast olacağız arkadaşlar. Ondan daha zengin olacağız bu oyunda. En az bir milyon. Bir milyar. <laughs> Daha bine bile kasamadım ama bir milyara yani.
Hemen geliyorum.
Ah, hayır, parayı vermeden kaçtı. Hayır ya, bir de çok istemişti. Allah'ım ya Rabbim ya.
Şuna verelim ya. Cidden delireceğim. iki yüz yetmiş dokuz kazanmışız.
Selam millet.
Ya yine reklam geldi.
Site oynadığım en eğlenceli oyunlardan birisi.
Neyse abime buraları da editlettirir.
Pekala sizde. Dikkat edin. Bu çılgın sanal evrende avatarını sıfırdan tamamen kendi tarzında oluşturuyorsun. Havalı saçlar, eşsiz kıyafetler, uçucu aksesuarlar ve sana eşlik edecek harika evcil hayvanlar.
Ben keseceğim arkadaşlar videoyu da.
Ve hepsi bu kadar değil, hayalindeki evi inşa edebilir.
Kesmek de gerek yok. Bir dakika keseyim ben yine. Geldim arkadaşlar. Evimize gittik. Şimdi kaç biriktirmem lazım? dokuz yüz. Ay ben o bir şeyler oluyor. dokuz yüz yetmiş beş nedir? on altı dakika olmuş videoda ya. Yeter bence. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.